Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok iyiyiz. Böyle biraz karanlık hava. Yine kapalı, yine yağıyor. Ne güzel. <laughs> Kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir çay keyfi, kahve keyfi yaptıktan sonra dışarı açacağım kendimi. Artık onunla gezerim, artık nereleri gezdirirlerse beni. Oralarda bir gezerim. Şimdi burada saat henüz 10.30. 10.30 bir çıkalım bakalım biraz sonra.
I can't possibly. Yeah. <laughs> I couldn't possibly. Yeah, it's just cramming to take selfies. You know?
İçeriye gireceğim bakalım nasıl, neler var neler yok göreyim. Yiyecek, içecek, takı. Çikolata şelalesi akıyor.
Treasure.
Evet gördüm. <laughs> Bana çeviri yapıyorlar arkamdan. Ha, şapkalar. Ne kadar güzelmiş bunlar değil mi? Ay çok güzel. Ha. Hangisi iskelet oluyor? Ha gördüm. Bayağı şarap var.
Ne var?
Evet. Biraz sonra başlarlar, daha erken saat.
We're gonna start from here. Kid, where you from? Spain! All the way from Spain to be a superstar. That's very good. Give me a high five. Next one, gentlemen, where you from? Paris! France! Spain, France, very good. Italy. 2, 2, 3, 3, 4, 4, 4 people. So please, everybody, one more time, big applause. Guys, we're coming to the serious point, okay? Kid, you say, we wanna collect some donation. If you don't know how much to give, I help you. And if you are from Greece, don't worry, we understand. All right, guys, we're gonna take one. Here we go. Hello, people. Thank you so much.
Ya böyle insana nasıl böyle bir ürkütücü bir hava mı veriyor ne bileyim yani, binalar hava muhalefetiyle çok uyum sağlıyor diyeyim size. Böyle hani o karanlık havaya bu heykeller falan. Az önce de böyle bir çiftle karşılaştık. Türkçe konuşuyorlardı. Ama Almanya'dan geliyorlarmış. Sorduk da biraz onlarla sohbet ettik. Şimdi devam ediyoruz. Buckingham Sarayı'na doğru gidiyoruz. Harika. Tam gezmelik, tam yürümelik.
Çok da kalabalık. Bazı geçişleri kapatmışlar. O yüzden şöyle dönerek o tarafa geçeceğiz. Yalnız şu parkın manzarasını kameraya yansıtamadığım için şu anda çok üzgünüm. Müthiş görünüyor. Harika ya. Bazen konuşmayı bile unutuyorum yani böyle etrafıma bakarken. O yüzden videolarımda böyle çok konuşma duymayacaksınız herhalde. St. James Park'a girelim. Biraz da orada belki oturacak yer de vardır. Var mı? Ha, iyi. Biraz dinleniriz. İçini gezeriz. Gerçi ıslak her taraf ama.
Ne kadar mesafe olduğunu gösteriyor.
Ha, evet 8. Gördüm şurada.
9 dakikaymış bu tarafından yürümek.
Ha, Hyde Park'a belki yürürüz. Yakınmış. Değil mi?
Yine
Bayağı büyük görünüyor yalnız. Ya ben anladım kaç tane parka girdik. Videoda çekmedim bazı parklarda. Bizim <laughs> İzmir fuar alanı kadar sadece sokakların parkları var. Hani park deyince bizim küçücük parklarımız park değilmiş yani. Buradan o sonucu çıkardık. Evet, şu güzel bankta oturup bir etrafın tadını çıkartayım. Ah, çok güzel.
Bir de çok sakin, çok sessiz. Tam diyordum ki ben niye sincaplara denk gelmiyorum? Gel güzelim sen, gel güzelim sen. Ağzıma böyle o kelimeyle birlikte. Demek başka bir şey isteseymişim olacakmış. Nasıl çağrılır sincap? Gel bakayım. Benden korkarsa. Gel tatlım sen. Gel tatlım sen. Ne buluyor yiyecek acaba? Ay, bir de tilki görmedim henüz. Çok fazla tilki varmış yollarda. Annem girdi bir şey, kafasını bir yere soktu ama. Allah, hepsi bekliyorlarmış çıkmayı. Yanına gideceğim de ben de korkuyorum. Yanına git diyorlar bana. Ay. Ay. Ağaca tırmanırken arkasında kaldım. O benden kaçıyor, ben ondan kaçıyorum. Heh. Burada. Korkuyor benden. Bir şey yapmayacağım ben sana. Bırakayım kendi halinde hayvancıkları. Biz artık çıkıyoruz. Eve geçiyoruz. Zaten telefon da geldi. Misafirlerimiz de gelecekmiş. Buraya geldiğimi duyan burada tanıdıklarımız var. İşte onlar hani görmek istiyorlar. O yüzden eve geçiyoruz. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda inşallah tekrar görüşürüz. Bugünlük müsaadenizle benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.